Raporumuz İç Anadolu bölgesinde ve çevre illerde bulunan 8 hapishanede yaşandığı beyan edilenler doğrultusunda hazırlanmıştır. Rapor ile amaçlanan başta başvuru konusu işkence ve kötü muamele yasağı iddialarının diğer temel hak ve hürriyetlerin ihlalinin tespiti, işkence ve kötü muamele yasağı ve diğer insan hakları ihlallerinin önlenmesini, ihlallere ilişkin etkili soruşturma yürütülmesinin sağlanması, yetki ve sorumlu olan tüm mercilerin ve kurumların bu ihlallerin sonlandırılmasına yönelik harekete geçirmelerini sağlamaktır. Rapor tarihi itibariyle Ankara Sincan Kadın Kapalı Hapishanesi'nde, Eskişehir H tipi Kapalı Hapishanesi'nde, Afyon 1 Nolu T tipi Kapalı Hapishanesi'nde, Kırıkkale F tipi Hapishanesi'nde, Bünyan Kapalı Hapishanesi'nde, Tokat T tipi Hapishanesi'nde, Amasya E tipi Hapishanesi'nde, Kırşehir E tipi Hapishanesi'nde bulunan mahpuslarla görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Sincan Kadın Kapalı Hapishanesi'nde gerçekleştirilen görüşmelerde mahpuslar dezenfektan verilmediğini, az miktarda çamaşır suyu verildiğini, hijyen önlemlerini kendi imkanlarıyla almaya çalıştıklarını, rahatsızlıkları olanların rutin kontrollerinin Covid-19 nedeniyle yapılmadığını, hastaneye sevklerde sorun olduğunu ifade etmişlerdir. Kantin fiyatlarının pahalılığı ve çeşit azlığı ya da istenen ürünün getirtilmeyişi sebebiyle dış kantin hakkından mahrum kalan o mahpusların kantin hakkından da fiilen mahrum bırakıldığını ifade etmişlerdir. Kronik ankilozan spondilit yani eklem iltihaplanması ve ülser rahatsızlıkları bulunan mahpus GA'nın eklem iltihaplanması hastalığının kontrol altına alınması için düzenli olarak kontrollere gitmesi gerekirken pandemiden dolayı sevklerinin durdurulması sebebiyle sadece kampüs içindeki hastaneye gidebildiği, hasta mahpusun hastaneye gidip gelmesinin ardından 14 gün boyunca bir odada karantina altında tutulduğu belirtilmiştir. Aynı şekilde Kırıkkale F tipi Hapishanesi'nde 02.07.2020 tarihinde yaptığımız bir başka <clears throat> ziyarette ise mahpus SA tarafından görüşme tarihinden bir ay öncesinde boğazından kan geldiği, vücudundan yanma ve ağrı ile baş ağrısı çektiği ve hastaneye sevk istemesine rağmen sevk yapılmadığını belirtmiştir. Aynı hapishanedeki AÇ'ye çıplak arama yapılmak istendiği, karşı çıktığı için bir ay iletişim cezası aldığı ifade edilmiş. Bu sebeple kronik hastalığı bulunan AÇ'nin sakıncalı olarak görülerek tek kişilik hücreye alındığı ifade edilmiştir.
Beyanları Covid-19 pandemi süreciyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. Avrupa İşkencenin ve İnsanlık Dışı veya Onur Kırıcı Muamelenin veya Cezanın Önlenmesi Komitesi tarafından Covid-19 pandemisi bağlamında 20 Mart 2020 tarihinde bir ilkeler bildirisi yayınlanmıştır. Bu ilkeler bildirisinde kişilere öncelikle Covid-19'la mücadele noktasında anlayabileceği dilde Tüm şeylerin anlatım, sonuçların ve durumların anlatılması gerektiği, yine kronik hastalıkları olanın, yaşlıların ve hassas durumda riskli grupta olan kişilerin özel dikkate ihtiyacı olduğu ve bunun gösterilmesi gerektiği, Covid-19 taramasını ve gerektiği durumlarda yoğun bakıma alınma yollarını içerir bir şekilde bu sürecin yürütülmesi gerektiği buralarda belirtilmiştir. Sıcak suya, sabuna erişimin önemli olduğu ve bunun sağlanması gerektiği belirtilmiştir. Ancak görüyoruz ki bizim hapishanelerimiz bu ilkelerden çok uzak durumdadır. Yani çamaşır suyunun az verilmesi, dezenfektanın hiç verilmemesi aslında gösteriyor ki Covid-19 pandemi süreci sadece mahpusların sosyal, kültürel ve haberleşme faaliyetlerinin engellenmesi için kullanılan bir araç. Ancak bundan doğan yükümlülüklerini yerine getiren bir idare karşımızda bulunmamakta. Sadece sürekli birilerine hakları doğrultusunda hayır sen bu hakkı kullanamazsın çünkü Covid-19 var demek dışında Covid-19'a dair sorumluluğunu yerine getiren bir idare söz konusu değil. Avukat arkadaşımız Ebru Timtik'i kaybettik. Kendisinin sağlık durumunun çok ciddi olduğu belirtilmesine rağmen, ölüm riski taşıdığı belirtilmesine rağmen tahliye edilmedi. Ebru'nun yaşadığı sorun başlı başına bir durum. Ancak bu aslında tüm Türkiye'nin de ciddi bir sorunu. Buradan Ebru Timtik'i saygıyla anıyoruz ve aslında tüm görevlileri de, kamu görevlilerini de bir an önce göreve davet ediyoruz.